Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Uzun zaman önce European Council for High Ability, kısaca ECHA adlı grupta bir yazı paylaşmıştım. Kendilerinden çok şey beklenilen üstün yetenekli çocukları şanssız çocuk olarak nitelendirmiştim. Uluslararası Yetenekli Öğrenciler Derneği Sekreterliği ve Üstün Yetenek Avrupa Konseyi Başkan Yardımcılığı yapan Profesör Albert Ziegler yazımın altına şöyle bir yorum yapmış ve bu ifadeyi doğru bulmadığını söylemişti. Eleştirisinin devamında ise bu çocukların unlucky, şanssız olduğuna dair bir araştırmanız var mı diye bana sormuştu. Ben de kendisine şöyle cevap vermiştim. Şanssız çocuk, Türkiye'de her zaman başarılı olacağına inanılan çocuktur demiştim. Evet, aslında gelişmiş toplumlara sahip ülkelerde eğitime bakış açısı çoğunlukla yetenek ve performans odaklı olduğundan her türde potansiyele sahip çocuğun hedeflerine ulaşabilmesi çok daha mümkün olabiliyor. Ben bu durumu dikkate almadan böyle bir görüş ifade etmiştim ve Sayın Ziegler de haklı olarak beni eleştirmişti. O halde şöyle küçük bir düzeltme yapıyor ve tekrar ediyorum. Ülkemizin eğitim sisteminin yapılanmasına benzerlik taşıyan yaklaşımlara sahip ülkelerde maalesef üstün yetenek hala sınav başarısıyla eşdeğer tutuyor. Ve bu yüzden birçok üstün yetenekli çocuk şanssız çocuk konumunda yer alıyor. Yeni bir videoda tekrar buluşabilmek umuduyla şimdilik hoşça kalın. Küçük bir not, videoları beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız.